Evet arkadaşlar, herkese kolay gelsin. Bu projemizde pi makina ile çalışıyoruz. Boşluk bulmuşken kısa bir video çekmek istedim. Kule vinçlerde, dönüşlerde genelde birden durduğumuz zaman makinede geri atma olur. Bu ister invertörlü makine olsun, ister sürücülü makine olsun fark etmez. Onun için yavaşlayarak durmak her zaman yükteki sallantıyı alır. Birinci vitesle dönüşe başladım. 2'ye alıyorum. 3'e alıyorum. Bunu göstermeye çalışacağım sizde. 4'e aldım ve 5'e aldım. Son sürat dönüşe verdim. Kancada bunu göstermeye çalışacağım size. Biz bu geri atmayı önlemek için her zaman yavaşlayarak durmayı, hedef noktayı biliyorum, yükün gideceği yeri biliyoruz. Yavaşlayarak durmada her zaman fayda vardır. Ve motorun durma noktasında makinamızı bir tık ileri verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi hiçbir şekilde kancada sarsıntı olmayacaktır. Amacımız yükümüzü güvenli bir şekilde her zaman aşağıya indirmek, işçileri güvenli bir şekilde çalıştırmak. Gördüğünüz gibi yükümüz olmuş olsaydı da aynen bu şekilde güvenle inecekti. Yine aynı şekilde halatımızı topluyorum. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.